Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahmini, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 14 Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber kasa katlama, canlı iddaa, rolling, iddaa sistem ve banko kumanlarda kullanabileceğiniz bahis analizi, iddaa tüyo ve banko maç iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler her zamanki gibi başarılı oldu. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Şu uyarıyı sizlere muhakkak her videomda yaptım, yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Bütün kasamı basayım. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 30 atayım, 50 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın riskinizin yönetimini eşit olarak dağıtın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. En mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analizi hissesi uygun seçilmiş tercihleri maçları izledikten sonra mantık süzgecimden de geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranı bile garantisi olmadığı bir kez daha hatırlatmak isterim ki kasanızın ve riskinizin yönetimini maçlara eşit olaraktan bölerekten yapınız. Web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak iddaakazandirantaxminler.com, Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra farklı banko maç, banko hazırlık kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizi geliştireceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi günün iddaa tahminleri bölümünde, günün kuponu önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ilgili analiz ve tahminlerimi Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de sitemizi ziyaret etmeyi unutmayınız. İddaakazandirantaxminler.com sitemizin linkini videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Tıklayıp iddaakazandirantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iki tane Telegram grubumuz var arkadaşlar. VIP grubumuzda paylaşmadığım maçları nadir de olsa orada da paylaşmaya dikkat ediyorum. Haksızlık olmaması açısından. Çünkü bir ücret karşılığı VIP grubuna katılan arkadaşlarımız var. Orada da 2 günde bir, 3 günde bir maç veriyorum. Tutma olasılığı oldukça yüksek. Zaten haftada 2 tane bile oynasanız yani tutturursunuz ve kazanırsınız. Bu şekilde diyorum. Tabii karar sizin ama her gün oraya maç vermemi, 2 maç, 3 maç vermemi bu şekilde beklemeyin. Ama oraya da mümkün mertebe maç vermeye çalışıyorum. Oldukça da başarılı gidiyoruz. Geçmişte verdiğim maçları da oradan inceleyebilirsiniz. Zaten çoğu tutuyor ve çoğu kazanıyorsunuz netice itibariyle. Karar sizin.
İki tane ücretsiz grubum var demiştim. Telegram grubum. Bir tanesi kombine ile ilgili, diğeri de canlıda kullanabileceğiniz maçlarla ilgili grubum. İkisinin de linkini YouTube videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Artı yorum kısmına da iki linki de bırakıyorum. Telegram uygulamasını indirip iki linki de tıklayıp ücretsiz grubumuza katılabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bu arada kanalımıza üye olan birçok arkadaşımıza aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videomuz anında sizlerle buluşacaktır. Bildirimleri de açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü maçların saatleri aynı saatte olmayabiliyor. Hatırlatmanı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 19'da Estonya Esliga'dan Maardu ile Elva karşı karşıya geliyor. Maardu şampiyonluğun en büyük adayı durumunda. Oynadığı 24 karşılaşmada 18 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 84 gol attı, 27 golü kendi kalesinde gördü. 57 puanı bulunuyor. Maardu'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Tambeka ile oynadı ve Tambeka'yı 4-2'lik skorla yenmeyi başardı. Elva ise oynadığı 24 karşılaşmada 8 galibiyet, 1 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 40 gol atıp 52 golü kendi kalesinde gördü ve 25 puan toplamayı başardı. Elva'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Tallinna Kalev'le oynadı ve Tallinna Kalev'e 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Elva'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Elva son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ilk yarı 0-5 üst. İkinci tercihim maç sonu 2.5 üst. Üçüncü tercihim karşılıklı gol var. Dördüncü tercihim maç sonu ev 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Litvanya A Lig'den Zalgiris ile Nemesis Kedainiai karşı karşıya geliyor. Zalgiris şampiyonluğun Litvanya Ligi'ndeki en büyük adayı, oynadığı 27 karşılaşmada 16 galibiyet, 8 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı, 53 gol attı, 20 golü kendi kalesinde gördü, 56 puanı bulunuyor. Son 5 karşılaşması forma durumu açısından baktığımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasında deplasmanda Banga ile oynadı. Banga'yı 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Zalgiris'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda Zalgiris son 5 karşılaşmasının 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Nemesis Kedainiai ise oynadığı 30 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 24 mağlubiyet aldı. 13 gol atarken 67 golü kendi kalesinde gördü. 10 puanı bulunuyor. Nemesis Kedainiai'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde TSA'yı yönet ve TSA'ya karşı gol var geçen müsabakada 1-1'lik skorla beraberlikle tamamladı müsabaka. Goller açısından Neves Kedenai'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda Neves Kedenai son 5 karşılaşma 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 200. İkinci tercihim ilk yarı 0-5 üst. Üçüncü tercihim maç sonu ev 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 01'de Brezilya Serie A'dan Cuiabá ile Sport Recife karşı karşıya geliyor. Cuiabá oynadığı 25 karşılaşmada 6 galibiyet, 13 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 25 gol atıp 26 golü kendi kalesinde gördü, 31 puanı bulunuyor. Cuiabá'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi ve Sao Paulo ile golsüz 0-0 skorla beraberlikle maçtan ayrıldı. Goller açısından Cuiabá'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Sport Recife oynadığı 25 karşılaşmada 6 galibiyet, 8 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 14 gol attı. 21 golü kendi kalesine göre 26 puanı bulunuyor. Sport Recife'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Corinthians'la oynadı ve Corinthians'ı 1-0'lık skorla kendi evinde yenmeyi başardı. Goller açısından Sport Recife'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercih maç sonu ev 2.5 alt, ikinci tercih maç sonu 3.5 alt. Maç saatinin eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda ya da teklilerde değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince güzel oranlı, risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim günü iddaa tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak. Dilerseniz canlıda oran bekleyip teklik teklik combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı katlamalı değerlendirebilirsiniz. Tahminlerim zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da kasamızın ve riskimizi yönetimini ayarlayaraktan ay sonu karlı bir şekilde sonuca ulaşıyoruz. Kazanıp oynayanlar hepinizi güvendiğiniz için tebrik ederim. Golvar123.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de tekli single bahislerde bir sürü seçenek bulunuyor. Sarı kart ve korner bahislerini de site üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Kombine kuponumuza gelecek olursak ilk karşılaşmam Cuiabá ile Sport Recife arasındaki karşılaşmada deplasman 1.5 alt. İkinci karşılaşma Mauro Starbunker ile FC Elva arasındaki karşılaşma maç sonucu ve toplam golleri 2.5. Maç sonu 1-0 çifte şans ve maç sonu 2.5 üst combo. 1.57 gibi oldukça mantıklı, bana yeterli gelecek bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Çok kısa olaraktan da bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar videoyu atlatarak izliyorsunuz. Ondan sonra biz nasıl oynuyoruz? İşte oranlar çok düşük, yok bilmem ne falan filan diyorsunuz. Eğer videonun tamamını isterseniz en düşük oranın 2 hatta 3 bile olduğunu anlayabilirsiniz. Nasıl oynayacağınızdan tutun, nasıl maçları seçeceğiniz her şeyi size videoda açıklıyorum. Ama videoyu atlattığınız için bunları görmüyorsunuz. Oranları çok düşük zannediyorsunuz. Benim verdiğim en düşük oran normalde 1.65, 1.70. İki taneyi patlatırsanız yan yana, kombin yaparsanız 2.50, 3'ü buluyor. Tekli oynarsanız da 1.65, 1.70 oluyor. Bunlar zaten yeterince yeterli gelecek oranlar. Ama siz videoyu atlatıyorsunuz, sarıyorsunuz. Onun için ne dediğimi anlayamıyorsunuz. Dolayısıyla aynı soruları tekrar tekrar videoyu izlemediğiniz için bana soruyorsunuz. Bu da gereksiz oluyor. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olursunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Size verdiğim kuponlar olsun, tekli maçlar olsun, canlı da olsun ve maç öncesi olsun. Ben kendime değerlendiriyorum. İnşallah hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun arkadaşlar.